Evet, tek, tekrar merhaba. Birinci ünitenin e, bir kısmını e, anlattım. Kaldığımız kazanımdan devam edelim isterseniz. Writing an invitation card, yani davetiye yazma. Invitation card. Dear buddies, Bob and I are organizing our third class reunion. It is going to be at Happy Cafe at four p m on the fifteenth of March, Sunday. It's a great cha- change for us to see. It's a great chance for us to see everybody after a long time. Don't miss this opportunity. We are expecting to see you all. Cheers, Cindy. Şeklinde bir davetiye var. Bazen davetiyelerin altına bir de not düşerler. For more information, contact Bob Rock. Daha fazla bilgi için Bob Rock'la iletişim kurun denmiş. P S Note. Your parents may also attend the event. Please inform us in advance if you can attend the event until twelfth of March. Şimdi davetiyede çeşitli öğeler oluyor. E, bu öğeleri biz bulalım. Sender, gönderen kişi. Gönderen kişi kimdir çocuklar? Her zaman sona ismini yazan kişi sender, yani gönderendir. Receiver, alıcı. Burada alıcı kim? Dear buddies, sevgili dostlar. Bunlar alıcı. Invitee, davet edilen, yine aslında alan kişi ya da e, davet edilen kişi. Time, zaman. Hemen zamanını bulalım. Genelde şuralarda oluyor. four p m zamanı. Day, günü, hangi gündü? Sunday. Place, yer. Hmm, ne demişti? Happy Cafe. Place, yer, Happy Cafe ile eşleştirdik. The event, olay. Neydi olay? Class reunion. Yani sınıf toplaşması. E, deadline, son başvuru tarihi genelde sondaki notlarda yazar. Please inform us in advance if you can attend the event until e kadar on iki Mart'a kadar dediği için uh, sorry, deadline şu. Deadline ne olmuş oldu? on iki Mart, twelfth of March. Fee, ücret yine sonlarda olur genelde. Burada vermemiş fakat e, ücret, fee genelde not kısmında yer alıyor çocuklar. Davetiye ile alakalı sorulabilecek önemli soru kalıplarına yer verilmiş burada. Who is the sender and receiver? Gönderen ve alan kimdir? Who is organizing the party? Party kim düzenliyor? When is the party? When? Ne zaman? Where? Nerede? Who is the invitation for? Davetiye kimin için? Yani kime gönderildiyse onun içindir. Yani en başta dear diye hitap ettiğimiz, yani receiver, alıcıdır aslında.
What is the event? Olay ne? What time does it start? Saat kaçta başlayacak? What is the deadline to inform the organizers? Organize edenlere bilgi vermek için son tarih, deadline, az önce de değinmiştim. Genelde sonlarda yer alıyor. Until ifadesiyle kullanılıyor çoğu zaman, e kadar. Um, how much is the fee for attending the event? Fee, ücret demiştik. Yine sonlarda genelde yer alan bir bilgidir. What is Bahadır going to do on the day of Süleyman's party? Bahadır, Süleyman'ın, Mustafa'nın değil, Süleyman'ın doğum günü partisinde ne yapacak? Partisi gününde ne yapacak? How is Murat going to celebrate his birthday? Murat doğum günü nasıl kutlayacak? What is Bob's opinion of? Bob'un nokta nokta hakkında fikri nedir? What does Selçuk think about the party? Selçuk parti hakkında ne düşünüyor? Does Lucy accept the invitation? Ee, Lucy e, davetiyeyi kabul ediyor mu? Does Lucy refuse the invitation? Lucy e, davetiyeyi reddediyor mu? Genelde e, bize bir davetiye verilir ya da davetiye yazılmış bir cevap verilir. Buradan yola çıkarak da bu şekilde sorular gelir bize. Biz de buradan yola çıkarak e, davet mi etmiş, kabul mü etmiş, red mi etmiş e, ifadelere bakarak anlamaya çalışırız. Restaurant conversations, yani restoran konuşmaları da yine bu ünitede geçen bir e, konuydu. Buradan da çok soru geliyor. Çünkü biliyorsunuz diyalog soruları çok ağırlıklı. Genelde ne tarz sorular geliyor? İşte hangisi diyalogda diyaloğa uygun değildir? E, hangisi diyalogda geçmemektedir gibi. Restaurant conversation, restoran konuşmaları. Yani zaten restorana gittiğinizde, lokantaya gittiğinizde genelde nasıl e, kalıplar kullanıyorsunuz? Onlar var bizde de. May I take your order? Siparişinizi alabilir miyim? What would you like? Ne isterdiniz? What would you like to eat? Ne yemek istersiniz? What would you like to have for a main course? Main course neydi? Ana menü. Would you like to have a dessert? Tatlı ister misiniz? Dessert, tatlı. Would you like to drink a cup of coffee? Bir e, fincan kahve içmek ister misiniz? Would you like anything to drink? Anything else? Başka bir şey ister misiniz gibi. Menü örneği vermiş. Soup. Çorba, salad. Ha, bir de soup mesela lentil soup vardı. O neydi? Mercimek çorbası. Salad, salata. Main course, ana menü. Dessert, tatlı. Beverage eşittir drink, yani içecek. Evet, bununla ilgili bir soru var. Which one of the following question doesn't complete the dialogue above? Ee, ha, hangi soru yukarıdaki diyaloğu tamamlamaz?
What would you like to have for a main course? Ana menü için ne istersiniz? Önce biz diyaloğa bakalım. Welcome sir, blah blah. Thanks. Can I take your menu please? Sure, here you are. Well, I'd like chicken soup first. Okay, blah blah. I like seafood, so I'd like grilled fish with green salad. Would you like anything to drink? Yes, a glass of homemade lemonade, please. Alright, blah blah. No thanks. Okay, anything else sir demiş. What would you like to have, have for a main course? Ana menü için ne istersiniz? Bunu mesela şuraya getirmemiz uygun olur. Çünkü seafood, grilled fish bunlar ana menüye uygun yiyecekler. Would you like to have a dessert? Tatlı ister misiniz? Bununla ilgili bir şey. Şuraya koyabiliriz sanırım. Çünkü en son artık yemek yedikten sonra so would you like to have a dessert? Tatlı ister misiniz? No thanks. Hayır, teşekkürler. What else do you want to have? Başka ne istersiniz? Aa, bunu nereye koysak? Bunu koyacak bir yer bulamıyorum. May I take your order please? Siparişinizi alabilir miyim lütfen? Bu da en başı. Welcome sir. May I take your order please? Siparişinizi alabilir miyim lütfen? En başa gelecek. Ne kaldı? Diyaloğu tamamlamayan. What else do you want to have? Yani başka ne istersiniz? Movie types, the name of the places you want to invite your friends. Party types, film türleri, arkadaşlarınızı davet etmek isteyeceğiniz yerler ya da parti türleri bakalım. Going to the theater, tiyatroya gitmek. Going to amusement parks, amusement park neydi? Luna Park. Having a picnic, going to a concert, going to an exhibition, exhibition, sergi, going to a book fair, kitap fuarına gitmek, sports tournament, nature walking. Ee, spor turnuvası ve doğa yürüyüşü. Film türlerine bakalım. Movie types deyince comedy movies, western movies. Western movies deyince aklımıza cowboy filmleri gelecek. Thriller, gerilim, drama, drama, science fiction, science fiction, bilim kurgu, action, macera, animation, Türkçe'de geçtiği gibi animasyon, romance ise romantik filmler. Parti türleri ise barbecue party, graduation party, slumber party, birthday party, wedding, tea party, beach party, fancy dress party, Halloween party, New Year's Eve party, end of term party. Neler var bilmiyor olabileceğiz. Graduation neydi? Mezuniyet, slumber, slumber uyku demek aslında ama slumber party deyince tabii ki bir araya gelip uyuma değil, pijama partisi. Uh, wedding, düğün. Uh, fancy dress party, kostüm partisi, Halloween, Cadılar Bayramı, New Year's Eve dediği şey yılbaşı, end of term ise dönem sonu partisi.
E, gramer konusu olarak bu ünitede be going to var. Yani planlanmış gelecek zaman. Biz biliyorsunuz iki tür gelecek zaman gördük. Bunlardan bir tanesi will, bir tanesi be going to. Will için daha çok anlık kararlar ya da gelecekle ilgili tahminlerde kullanırız demiştik. Be going to ise daha kesinleşmiş, daha planlanmış gelecek zamanda kullanılıyordu. Şimdi çok gramer ihtiyacınız yok aslında L G S'de ama size bir gösterelim ki hani cümle şu anda mı oluyor gerçekten, gelecekte mi, bunun ayrımına varabilin. Çünkü karışabiliyor bazen. Burada da ing olduğu için. Gelecekte yapacağımız işler plan dahilinde ise e, hazırlık yaptıysak, mesela yolculuğa çıkacağız, bilet almışız vesaire, arkadaşlarımızla buluşacağız, randevulaşmışız. O zaman be going to kullanmamız gerekiyor. Yapıyı kullanırken tabii ki be'yi özneye göre çekimleyeceğiz. Mesela I am, you are, he, she, it is ve you, they are biliyorsunuz ki ve sonrasında going to getireceğiz. Sonra da fiilin yalın hali. Mesela I am going to go, uh, I'm going to watch a sci-fi movie. Uh, you are going to attend the party tonight. Or we are going to make a cake next Saturday gibi. Going to'dan sonra e, fiilin yalın halini getireceğiz. Mesela şeyi çok karıştırıyorsunuz. İşte e, going to go. Böyle bir kullanım mümkün. I'm going to go to school. Okula gideceğim. E, going to orada yardımcı fiil. Bir de ana fiilimiz var going to'dan sonra gelen. O da yalın olarak kullandığımız go'dur. Ee, olumsuz yaparken her zamanki gibi not getirdik yardımcı fiilden sonra, am is are'dan sonra. Ee, soru yaparken yardımcıları başa aldık. Am, are, is gibi. İşte are you going to attend the party tonight? Ee, is she going to make a cake next Saturday gibi. Cevap verirken kısa cevap vermek istediğimizde yes I am. Ee, mesela are you going to go to party? Yes I am. Ya da e, are you going to watch a sci-fi movie? No, I'm not gibi. Uzatmak istiyorsunuz. Yes, I'm going to uh, attend your party ya da no, I'm not going to make a cake next Saturday gibi uzatabilirsiniz. Fakat uzatmak istemediğinizi biliyorum. Evet, hepsi buydu. Birinci üniteyle ilgili aklıma gelenleri toparlamaya çalıştım. Ee, konu tekrarını da yaptıysanız zaten her şey defterinizde var. Yani her şeyi daha önce görmüştünüz bununla ilgili. Ee, denemelerle tekrar etmeye çalışın. E B A'dan yolladığımız çalışmalarla da e, tekrar etmeye çalışın. E, biliyorsunuz ki anlamadığınız her konu için e, yardımınıza hazırım. Teşekkür ederim izlediğiniz için. İkinci ünitede görüşmek üzere diyelim.